Gri çerçevenin uzun kenarı üç x, kısa kenarı ise üç x'ten şu x'i çıkartırsak kısa kenarın iki x olduğunu görürüz. İçteki renkli kısmın uzunlukları bana lazım. Bakın kısa kenar iki x. üç buradan attık. bir buradan attık. Ne kaldı? iki x eksi dört kaldı. Şuraya iki x eksi dört. Uzun kenarı içinde üç buradan, üç buradan atarsam üç x'ti. üç x eksi altı kalacaktır. Onun için bunları çarpmam lazım. iki x eksi dördü iki parantezine alabilirim. Şuradan bir iki gelecek. X eksi iki kaldı. üç x eksi altıyı da üç parantezine alabilirim. Oradan da x eksi iki kaldı. iki kere üç altı. O halde altı çarpı x eksi ikinin karesi yani x kare eksi dört x artı dört. Şıklara baktığımızda A seçeneği. üç etaplı bir yarış ve her etabın süreleri verilmiş tablo halinde kazananı bulmamız isteniyor. Sürelerin toplamı en az olan tabii ki kazanan olacak. Kök sekiz iki kök iki, kök elli beş kök iki, kök otuz iki dört kök iki. Bunları topladığımda Harun'un süresi on bir kök iki. Kök üç, kök kırk sekiz dört kök üç, yine dört kök üç. Bunları topladığımda Erdem'in süresi de dokuz kök üç. Kök kırk beş üç kök beş, yine bunları topladığımızda üç, altı, yedi kök beş. altmış üç dokuz kere yedi üç kök yedi, yirmi sekiz dört kere yedi iki kök yedi. Bunları topladığımızda da üç, iki, beş, bir tane yukarıda var. altı kök yedi. Bunları sıralamak için kök için almamız lazım. on bir içeriye, on birin karesi yüz yirmi bir olarak girer. O da iki ile çarpıldığında iki yüz kırk iki yapar. Yani kök iki yüz kırk iki. Diğerlerini aynı şekilde içeri alalım. Hepsini içeri aldığımızda iki yüz kırk iki, iki yüz kırk üç, iki yüz kırk beş ve iki yüz elli iki görüyoruz. En küçüğü kök iki yüz kırk iki, cevap A. yüzde seksen yedi buçuğunu kaybederse yüzde on iki buçuk kalır. O da on iki buçuk bölü yüz, yüz yirmi beş bölü bin, sadeleştirirsek bir bölü sekiz, o da iki üzeri eksi üç yapar. iki üzeri on bir yaş koza var. yüzde on iki buçuğunu almam lazım. Yani iki üzeri eksi üçe çarpmam lazım. Çarptığımda yüzde seksen yedi buçuğunu kaybetmiş oldu. Bir de yüzde yirmi beşi kadar da iplik üretiliyormuş. Bunda yüzde yirmi beş nedir? bir bölü dörttür. bir bölü dört de iki üzeri eksi ikidir. Bir daha bir iki üzeri eksi iki ile çarpalım. Sonuçta iki üzeri altı kaldı. iki üzeri sekiz de kuru koza almış. Aldım. Kuru olduğu için hani kütlesini kaybetmeyecek. Bu sadece yüzde yirmi beş, yani iki üzeri eksi iki ile çarpacağız. iki üzeri eksi iki ile çarptım. iki üzeri altı da buradan geldi. Yani iki tane iki üzeri altı oldu. Bu da iki üzeri yedi kilogram elimde iplik var. Bunları da kilosu iki üzeri on bir ile satıyormuş. iki üzeri yediyi iki üzeri on bir ile satarsam, çarparsam iki üzeri on sekiz oldu. Şıklara bakıyorum. on altı iki üzeri dört, dört kere beş, buradan yirmi gelecek. A değil. sekiz iki üzeri üç, altı ile çarparsak iki üzeri on sekiz gelecek. Cevabımız B. Tekerlemede beş kelime var. beşer adım atacaklar. Bora beş adım attı. Işıl beş adım attı. Bora beş, Işıl beş. Bora beş adım attı. Işıl'ın on birinci adımında bitiyormuş. Işıl bir adım attı. Sevgili öğrenciler, Işıl'ın, Işıl sağ tarafı olsun, Bora sol tarafı olsun. Işıl'ın onuncu adımı bu. Bu onuncu adım. Şimdi e, mesafe Işıl onuncu adım attıktan sonra, yani şu mesafeden büyük, on birinci adımı attığındaki mesafeden de küçük. Kök dört yüz elli, on beş kök iki, kök beş yüz on iki, on altı kök iki. Bora'ya on beş adım attıralım. on beş çarpı on altı kök iki. Bir de bunu desimetreye çevirmek için ona bölüyoruz. yirmi dört kök iki Bora. Işıl'ı bir on adım attıralım. on adım attığındakinden büyük. Bora'nın attığı adımla toplarken toplayacağız. Sonra on bir adımdan da küçük olacak. on adım attırırsak on çarpı on beş kök iki ve desim, e, desimetreye çevirmek için ona bölüyoruz. Burada onlar gider. Işıl da on beş kök iki desimetre ilerliyor on adımda. Mesafe x dersek bu x yirmi dört kök iki artı on beş kök iki yani otuz dokuz kök ikiden büyük olmalı. Işıl'a bir adım daha attırırsak bu on beş kök ikiye e, bir on beş kök iki daha eklememiz lazım. Tabi bunu da desimetreye çevirirsek ona bölmemiz lazım. Bu da yüz altmış beş kök iki bölü on yapar. yüz altmış beş kök iki bölü on, on altı buçuk e, kök iki yapar. on altı buçuk kök iki. Bunu Bora'nın yürüdüğü şeyle toplarsak kırk buçuk kök ikiden de küçükmüş. kırk buçuğu karesini alarak içeri alırsak kök içinde üç bin iki yüz seksen buçuk olur. otuz dokuzu kök içine alırsak karesini alarak kök içinde üç bin kırk iki oluyor. Oldukça hesaplaması güç, vakit kaybettiren, çok özensiz seçilmiş sayılar olduğunu söyleyebiliriz. Şıklara geçiyoruz. Şıklardaki elli biri kök içine alırsak kök içinde iki bin altı yüz bir yapıyor ki bu aralıkta değil. elli altıyı kök içine aldığımızda üç bin yüz otuz altı yapıyor ki bu aralığın içinde cevabımız B. Diğerlerinde olmadığını görelim. altmış bir kök içinde üç bin yedi yüz yirmi bir yapıyor. Sınırından e, bayağı büyük. E, altmış altı denemeye gerek yok. O daha büyük çıkacak. O zaman cevabımız B. Tabii bu kötü hesaplaması zor sayıların seçiminin neye göre yapıldığını anlamak biraz zor. Burada önemli olan soruyu anlamak, algoritmayı kurmak ve çözüme gitmek. Bu kadar hesaplaması güç sayıların elle hesaplanması, bir makine olmadan hesaplanması gerçekten çocuklara hata da yaptırabilir. E, soruyu yapmadan geçmelerine neden de olabilir. Sayı seçimini doğru bulmuyorum bu soruda. seksen mililitre çay, bir bardakta altmış mililitre kahve, e, çay ve kahve miktarlarının toplamları eşit ise ekok. Ekokları iki yüz kırk, seksenden üç bardak, altmıştan dört bardak. Yani eşitliğin sağlandığı yedi bardak söz konusu. Bu yedilik grupta üç bardak çay olduğu için üç kere kırk, yüz yirmi cevap A. Görselde içecekler ve numaraları var. iki tane asal çarpanı olan ve üç tane asal çarpanı olanları bulacağız. Asal sayıların bir tane asal çarpanı olduğu için onları eledim. Kalan sayıları asal çarpanlarına ayırdım. üç tane asal çarpanı olan tek bir sayı olduğunu görüyorum. Ayşe'nin tek seçeneği var. Daha sonra otuz iki iki üzeri beş olduğu için tek asal çarpanı var. Bunu da eledim. Erdem'in seçeneklerini sayalım. bir, iki, on, on bir tane Erdem'in var. Erdem ve Ayşe'nin durumlarını sorduğu için Erdem'in on bir, V dediği için çarpı Ayşe'nin bir, cevap on bir. Sıra bakalım C seçeneği. dört meyve suyu, dört kere on iki kırk sekiz lira. iki limonata, iki kere on beş otuz lira. bir gazoz on lira. Bunları topladık. seksen sekiz lira. Ödenen yüz on altı ise geriye kalan yirmi sekiz lira. Demek ki iki ayran bir soda. Ee, kırılan bardakla ayran içilmiş olma olasılığı iki tane ayran içildiğine göre iki bölü on tane içecek içilmiş, on, bir bölü beş. yüz seksen öğrenci var. üç yüz altmış derecenin üçte biri yüz yirmi olduğu için öğrencilerin de üçte biri yani altmış tanesi sarı bölümünde. dört kilometre ya da daha az, ücret üç yüz elli, üç yüz elliyi altmışla çarparsak yirmi bir bin lira. doksan derece üç yüz altmışın dörtte biri olduğu için yüz sekseni dörde bölersek mavi kısımda kırk beş öğrenci, dört sekiz kilometre arası dört yüzü kırk beş ile çarparsak on sekiz bin lira. Toplam yüz seksen öğrenci olduğu için buraya yüz beş öğrenci kaldı. dört yüz elliyi de yüz beş ile çarpacağız. otuz üç bin yedi yüz elli çıktı. Bunların toplamı isteniyor. yetmiş iki bin yedi yüz elli. Cevap C. Maviden iki parça kullanıyor. iki kök on beş, iki kök on beş, dört kök on beş kullanıyor. Elinde yüz yirmi var. yüz yirmiyi dört kök on beşe bölüyorum. iki kök on beş yapıyor. Bu da kök altmış yapıyor. sekizin karesi altmış dört, yedinin karesi kırk dokuz. sekizden küçük olacağı için en fazla buradan yedi tane çıkar. Bordo'dan üç tane kullanıyor. üç kök beş, dokuz kök beş yapıyor. yüz elli var elimde. yüz elliyi dokuz kök beşe bölüyorum. Bu da kök içinde elli beş küsür bir şey çıkıyor. Yine bakın yedinin karesi kırk dokuzdan büyük, sekizin karesi altmış dörtten küçük. Bundan da yedi tane çıkıyor. Demek ki cevap B. En üstteki karenin alanı dört x kare artı on iki x artı dokuz, yani iki x artı üçün karesi. O halde bir kenarı iki x artı üç. Birer birer azaldığı için iki x artı üç, iki x artı iki böyle gidiyor. En alttakinin bir kenarı iki x eksi bir. En küçük karelerden birinin alanını istiyor. iki x eksi birin karesi olacaktır. Bu da dört x kare eksi dört x artı bir B.